Bir spekülasyon ve sanı olarak vesvese. Öyle zannettim. O kadar çok duyuyoruz ki. İnne zanne la yugni minel hakkı şey'a. Zan hakikatten hiçbir şey taşımaz. Evet, zan ister hüsnü zan olsun, ister suizan olsun, hak ve hakikatten hiçbir şey taşımaz. Ama ille de zannedeceğim diyorsan hüsnü zannet diyor, o ayrı. İnne ba'da zanni ithmun. Bazı zanlar vardır ki günahtır, günah. İçtenibu ani'z-zan. Zandan kaçının. Öyle değil mi? Zannettim, öyle zannettim. Yok. Yahu eğer bir sorsan öğreneceksin. Değil mi? Elinde telefon, hala spekülasyon yapıyorsun oturduğun yerde. Zannetmek başımıza öyle işler açıyor ki. Sadece ve sadece bir test edeceksin efendim. Ne olur yarım saat oturdukları yerden goy goy yapıyorlar. <clears throat> Kalksa bir denese 10 saniye sürmez. İmam Ebu Hanif <clears throat> atın üstünde giderken çocuklar birbiriyle efendim bir tanesi sormuş. Ya imam demiş, atının ayağı kaç? Şaka yapıyor güya çocuk. Dur yavrum demiş. İneyim. 1, 2, 3, 4. 4 taneymiş yavrum. Bitti. Anlatabiliyor muyum? Süleymaniye yapılırken çocuğun biri minare eğri demiş. Tabii çocuk demiş, büyükler durur mu? Dilden dile. Hemen mimarın kulağına gelince o çocuğu çağırın buraya demiş. Gel, gel yavrum demiş. İp getirin demiş. Getirmişler. Minarenin tepesine asmış. Mimar, hadi yavrum demiş, tut şunun ucundan. Efendim, tam doğruldu deyinceye kadar çekeceğiz demiş. Çekmişler, çekmişler. Çocuk doğruldu. Tamam. Ya üstad demişler, ne yapıyorsun sen bu çocuk? Hayır demiş. Bu çocuk var ya, şu koca milletin tüm aklını çeler. Minare eğridir, eğri minare kalır adı. Dolayısıyla böyle bir coğrafyada yaşıyorsunuz. Dedikodu ile insanın öldürüldüğü bir coğrafyada yaşıyorsunuz. Linç edildiği bir coğrafyada yaşıyorsunuz. Ferhundelerin coğrafyasında yaşıyorsunuz. Unutmayın.